Geliyorlar anne.
Ebru gidiyor Cemal. Kardeşinizi öpmeyecek misiniz çocuklar?
Beni gönderme anne. Yanında kalayım. Sana bakayım ne olur.
Valizin en altına bir zarf koydum. Kardeşlerinin adresi ve telefon numaraları yazılı. Onlarla sakın irtibatını kesme. Ayrı ayrı aileleriniz de olsa sen kardeşlerin bir bütünsünüz. İleride babanın da size ihtiyacı olacak.
Anne!
Sen küçük annesin ya. Hadi, bekliyorlar. Hadi güzel kızım benim.
Aycan vedalaşacak babası.
Şimdi mi gidiyor?
Evet baba. Sizin için önemli değil. Okul masrafım da yok artık. Daha çok içersiniz.
Aycan, dur diyorum sana. Babanın elini öpeceksin.
Öpmem anne. Görmedin mi nasıl sarhoş?
Benim hatırım için öp Aycan. İnan ki kahrından içiyor. Kolay mı evladından ayrılmak? Bak, hepinizin birer ailesi var. Babanın hiç kimsesi yok. Tek başına, yapayalnız. Hastalansa çorba yapacak kimsesi yok. Benim hatırım için Aycan.
Hatırın için senden ayrılıyorum anne. Yetmez mi? Allah'a ısmarladık.
Onu istemiyorum anne.
Neden yavrum?
Sen hastayken mandolin çalamam.
Oyalanırsın. Müziğe kabiliyetin var. Seni konservatuvara gönderecekler. Hem Ebru bebekken onu sen uyutmaz mıydın? Ninni gibi gelirdi mandolin çalışın. Bir gün anne olacaksın kuzucuğum. Bebeğini mandolin çalıp uyutursun.
Ben anne olunca çocuğumu kimseye vermeyeceğim.
Dargın mısın yoksa bana? İster miyim yavrum seni vermeyi? Yüreğim kaç parça biliyor musun? Dargın ayrılırsak çok üzülürüm sonra. Çok ağlarım bir tanem.
Ağlama anneciğim. Dargın değiliz, seni çok çok seviyorum ben.
Seher.
Çok özledim onları.
Hep böyle oluyorsun. Olmuyor, gördün mü? Alıp geleyim çocuklarımızı Seher.
Sakın ha! Ne kıymeti kalır o zaman? Ne güzel alışmışlardır şimdi.
Biz alıştık mı Seher? Alışabilecek miyiz onların yokluğuna?
Alışacağız. Sen de alışacaksın.
Sayın üyeler, yılın annesini huzurlarınızda açıklıyorum. Adaylar arasından Seher Kara, oy çoğunluğuyla yılın annesi seçildi. Seher Kara bu ödüle fazlasıyla layıktı. Yaşarken çocuklarını evlatlık olarak vermesi tepkilere yol açmıştı. Onun yüce sevgisini şimdi daha iyi anlıyoruz. Çünkü Seher Kara dün gece vefat etti.
İnan ki kahrından içiyorum. Kolay mı evladından ayrılmak? Hepinizin birer ailesi var. Babanın hiç kimsesi yok. Tek başına, yapayalnız.
Biraz bekler misiniz? Babamla konuşacağım.
Tabii yavrum.
Başın sağ olsun kızım.
Senin de baba.
Şey diyecektim. Kardeşlerinle irtibatını koparma. En büyükleri sensin.
Küçük anneleriyim onların.
Ne güzel laf.
Annemin lafıydı.
Yılın annesi seçmişler. Talihsizim bilemedi. Göremedi. İyi kadındı senin annen. Temizdi, ev kadınıydı. Ama her şey bir yana, anaydı. Allah rahmet eylesin.
Sizi çok severdi annem.
Severdi.
Ben de baba. Ben de çok seviyorum seni, çok seviyorum.
Bak Aycan, sana ne göstereceğim. Belki saklamak istersin bunu.